Herkese merhaba. İlk defa sesimle videomu çekiyorum. Kayda alıyordum, bundan alıyorum. Herkes biliyor ki Mojo Launcher, Pojavlauncher hepsi İngilizce. Ben de bunun Türkçe halini yaptım. Envanter, kır, koy, tıkla, klavye, ESC, F1, F5. İşte ben bir tane açıklamaya bir link koyacağım. Bu linkten veya bir link paylaşacağım işte bir şekilde. O linki paylaşınca işte o linke tıklayacaksınız. Linki tıklayınca dosya indireceksiniz. Bunu ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Şimdi dosyayı indirdikten sonra şey yapıyoruz. Dosyalara gireceğiz. Bir dakika, kayıt almadım ama alıyorum. Dosyalar. Ha. Şimdi siz kendi yaptığınızı şey yapın. Burada Mojo Launcher'e giriyorsunuz. Şuraya tıklayın. Mojo Launcher. İşte Control Map var. Control Map. Buna tıklayın. Burada bir tane şey olacak. Bunu seçip silin. Bu sizin kontrol tuşlarınızın olduğu şey. Eğer silmek istemiyorsanız silmeyin. Kontrol şeyleri önemlisi. Ben bunu sileceğim. Yani silindi ama burada şu an gözükmüyor. Yeniden gireceğim. Boş. Şimdi şurada hiçbir kontrol yok. Ben burada benim vereceğim dosya burada. Ben bunu kendim hazırladım. Bunu nasıl tutuyorsunuz? Sonra 3 noktaya tıklıyorsunuz. Sonra buradan klasörü kopyala. Klasör taşı size kalmış. Ben klasörü kopyalayacağım hediye kalsın diye. Sonra böyle bir yer açılıyor. Buradan Mojo Launcher tıklıyorsunuz. Control Map'e tıklıyorsunuz. Sonra buradan kopyala diyorsunuz. Birazcık bekleyin. Kontrol etmek için Mojo Launcher, Control Map. Hafıza alanı aynıysa sorun yok. Şimdi komple kapatalım. Şimdi girelim. Bu arada bu Pojavlauncher içinde de oluyor. Onu da söyleyeyim. İsterseniz özel kontrollere basalım. İşte geldi. Ben size koyduğum için aynı. Ama sizde de böyle bir şey dönüşecek. İsterseniz buraya kafanıza göre tuş ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Benim videom bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Şimdilik ay, görüşürüz dedim. Ben şimdi indirmeyi göstereceğim.
Anne.
Atladığım linke tıkladıktan sonra ben bir tane programdan yapıyordum. Android'e giriyordum. Attığım linke tıkladıktan sonra şey yapıyorsunuz. Ben buradan göstereyim. Aa, bir gitti. Ha, böyle yapalım. Linki tıkladığınız zaman sizi böyle bir yere atacak ben. Ben böyle atıp girdim. Burada bekleyeceksiniz. Buna basacaksınız. Sonra inecek o. Zaten indirilenler bölümünden atacağınız klasörü gösterdim ben size. Bu işte. Bu ne lan? İşte anladınız. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.